Sen daha doğmamıştın. Hangi dili konuşacağını, hangi dine inanacağını, neye utanman ve neye gurur duyman gerektiğini çoktan seçmişlerdi. Sana bir isim verdiler, bir kültür, bir uyruk ve dediler ki bu sensin. Peki ya sen, sen değilsen? Kendin olmaktan ne zaman vazgeçtiğini hatırlıyor musun? Maskeler takıp onlardan biri olduğun zaman. Gerçek benliğinden utanıp normal kelimesi kapsamında hareket ettiğini. Bu kimin normali hiç düşündün mü? Bu durumun bazı sebepleri var. Eğitim, bilgi değil, boyun eğmeyi öğreten bir mekanizma. Ezberletir, sıraya sokar, aykırıya ezer. Okula geldiğinde öğretilmek isteyeni önceden bilenleri sevmezler. Önceden merak edip araştırmak bir dezavantajdır. Okul merakı değil, itaati ödüllendirir. Ödevlerini yaparsan bir sorun yoktur. Ödevleri anlayarak yapıp yapmadığınla kimse ilgilenmez. Hikayeni sen yazmazsın, sana okutulanı tekrar edersin. Herkes aynı kıyafetleri giyer. Aynı şeyleri aynı şekilde öğrenmeye çalışır. Aynı sınavlara girer. Kimsenin potansiyeli, yetenekleri umurlarında bile değildir. Gelecekte edebiyat okumak için matematikten iyi puan alman gerekir. Seni sürü psikolojisi için zorlarlar. Sana öğretilen şey sistem için ideal insan modelidir. Tarih işlerine geldiği gibidir. Din değişkendir. Felsefe olabildiğince sınırlıdır. Çünkü sistem için en ideal insan modeli en az bilendir, en az sorgulayandır. En az sorgulayanlar ise en itaatkar olanlardır. Seni en çok sevenler, en çok sınırlayanlar olabilir. Kendi korkularını sana doğru diye satarlar. Çünkü onların hikayesi de başkası tarafından yazılmıştır. Senin adına bir gelecek hayal ederler. Aslında o hayal ettikleri kendi keşkelerinin potansiyelidir. Seni hayallerinde kendileri olarak eğitirler. Bu yolda kısıtlamalar, zorlamalar, çatışmalar çok olur. Sen ipleri eline alıp hayatını yönlendirmek istediğinde artık ergensindir. Ama ne zaman pes edersen işte o zaman yetişkin olmuşsundur. Bu yüzden seni sen olmaktan alıkoyan ilk şey senin burada olmanı sağlayan kurumdur.
Sen daha doğmadan yazılmış roller var. Erkeksen güçlü ol, ağlama. Kadınsan güzel ol, nazik ol, sessiz kal. Çocuksan söz dinle. Yaşlıysan karışma. Bir oyun oynuyorsun ama senaryoyu yazan sen değilsin. Toplum baskıları el alem ne der lafıyla ortaya çıkar ve sen onlara göre yaşarsın. Yaşlandığında yanlışını anlarsın. Fakat iş işten geçmiştir. Kültür adı verilen yozlaşma hayatını çoktan elinden almıştır. Kendini gerçekleştirmeye yaklaşmadan sadece dünyada zaman geçirir ve sana verilen rolü oynarsın. Bir gün emekli olduğunda eğer durumun varsa sana kalan o kısıtlı süre içerisinde bir şeyler yapmaya çalışırsın. Ama eğer imkanın yoksa dışarıdaki huysuz ihtiyarlardan biri olursun. Onlarınki bir çeşit kıskançlıktır. Hayır, başları ağrımaz. Çocukların gülücüklerini kıskanırlar. Kendi yaşayamadığı için onlara da yaşatmak istemez. Bizim zamanımızda diye başlayan acı dolu hikayelerin bu kadar dile gelmesinin sebebi bir çeşit ağlamadır. Çünkü o hikayelerde bile hayatta kendini değil, nasıl kendi olamadığını anlatır. Zevklerin, nefretlerin, fikirlerin hangisi gerçekten sana ait? Sosyal medyada ne izlersen o olursun. Algoritma senin zayıf noktalarını bilir ve seni onları kullanarak inşa eder. Ve kültür seni sorgusuzca teslim alır. Bu sayede bir karakterin oluşur. Ama belki bir özün olmaz. Seni şekillendirip robotlaştırır. Bu yüzden bütün kuşak aynı kefeye konur. Çünkü çeşitlilik beyin yıkama yoluyla minimuma indirilir. Kimsin sen? Adın mı? Mesleğin mi? Cinsiyetin mi? Yoksa tüm bunları sildiğinde geride kalan boşluk musun? Eğer hikayeni kendin yazmıyorsan başkasının romanında figüransın demektir. Ben Mert Tamtürk. Peki ya sen kimsin?